Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Warwick oynuyorum. Karşımda Aatrox var. Sanıyorum bir önceki videomuydu, ondan öncekiydi galiba. Aatrox matchup'ını göstermiştim Singed'le birlikte. Bence ezmesi çok kolay bir karakter. Zaten Warwick de dövüşçü karakterlere karşı çok güçlü. Tek sıkıntı burst atan char'lar. Yani mesela Zed gibi char'lar bizi birazcık yoruyor. Warwick şu anda seni mi avlıyor? Oğlum ben Warwick'im lan zaten. Aklımı dağıttı, bak ne güzel konuşuyordum. Ne anlatıyordum ben? <laughs> Ha, burst char'lar Warwick'i zorluyor. Zaten Zed de biraz kite'layan bir char olduğu için hani Warwick'in sürekli savaşta kalması lazım. Ya beş kişinin arasına atlayın. Tamam ama o hasar bir anda yemeyin abi. Hasar verdiğiniz sürece ve sürekli aniden hasar yemediğiniz sürece canınızı deli gibi toparlıyorsunuz. Özellikle de rakipte ağır yara yoksa yani bir Q ile ben böyle canımın yarılandığını falan hatırlıyorum bir candan. O yüzden de rakip genelde teleportla oynuyor. Ancak W W'yi görenler, top olduğunu anlayanlar ignite çekiyorlar dostlarım. Bu bizim için güzel bir şey çünkü T P kullandırtmıyoruz rakibimize. Çünkü biz de T P almıyoruz, bariyer alıyoruz. Bunun etkisiyle birlikte ne oluyor? Rakibimizi aslında X P geri düşürmüş oluyoruz. Özellikle de herhangi bir fight'ı kazanmamız halinde. Ama unutmaması gerekiyor ki yani sadece Ignite'la beni counterlayamaz. Yani hani Warwick sadece iyileşen bir char değil. Warwick'in hasarı da çok güzel. Ölümcül temposu var, hareket hızı yüksek, hasar azaltması var vesaire ya da ulti ile seni çok güzel C C'ye sokup bir anda burstleyebiliyor. Yani bir tane ağır yara yeterli olmayacaktır diyebilirim. Zaten ekranda görmüşsünüzdür, Gold Plat Belo'dayız. Yine rünleri de görmüşsünüzdür. Ölümcül tempo ile oynuyoruz. Warwick'te en önemli nokta pratik zeka dostlarım. Çünkü Warwick Trundle gibi aynı. Aha, en sevdiğim. Gel oğlum. Gel oğlum. Evet, iki ve bir atıyoruz. Bak şimdi, bak bak seyret. Alırım ki flash'ınızı. Sen ol, yat oğlum. Ah be, Yone gelmiş lan. Ben onu bizim adam zannettim. Bir şey diyeyim mi? Yone görsem flash'la uzaklaşırdım, onu söyleyeyim. Tamamdır, o bizim için yeterli. Şöyle bir tane uzun kılıç çekelim. Potu basmasaydım keşke ya. Neyse. Potu para vermeyeceğim. Bu arada Yone gelmeseydi dostlarım Aatrox kesmiştim, onu söyleyeyim size. Bir de Aatrox'un ignite alması tamamen troll bu arada ya. Zaten Aatrox düz vuruşuyla mıydı neydi, pasifiyle miydi? Zaten benim can çekmemi engelliyor. Yani ağır yara veriyor. Yani gidip de ekstra bir ignite alması mantıklı gelmedi. Az önce şurada ignite olmasa bu arada ölmüştü. Bu arada ignite olmasaydı bayağı can yeniliyordum orada. Onu da söyleyeyim de. Aa, base de atmamış. Düz vuruş. Düz vuruş. Bak şimdi üçüncü Q'da tık arkaya geçtim. Düz vuruş. Düz vuruş. Düz vuruş. Tamamdır. Geç bir atıştı bu arada. Ölümcül tempo olduğu için hareket hızım çok yüksek. Şey, saldırı hızım çok yüksek. Flash'ı çok geç koydu. Düz vuruş başladıktan sonra koyduğu için boşa gitti. Şöyle hemen flash'ını attığını da söyleyelim. Ormancımız artık bu bilgileri ne yaparsa yapsın. Abi koridoru çok yavaş ittiriyorsun ya Warwick. Yemin ediyorum bin yıl geçti. Şuna bak bak. Burayı da ittirmem lazım şimdi benim. Arabalı minyonu nasıl ittireyim? Neyse, base atmayacağız o zaman, yapacak bir şey yok. E'mizi de açalım. Bu arada dostlarım yani Warwick'in bütün yetenekleri çok kuvvetli. Mesela şu yeteneğini fullleyin ve güçlenin diyebileceğim bir yetenek gerçekten yok. Çünkü gerçekten mesela W fulllediğiniz zaman da iş yapıyor. Q fulllediğiniz zaman da iş yapıyor. Bu arada canı birinin azalmış ama gidelim. Kesti, güzel. Şöyle bir gireyim rakip ormana, Zed'i bir counterlamaya çalışalım. Ormanda Zed artık bildiğim kadarıyla meta değil ama. Tamamdır, üst orman temiz. Aha Warwick. Geldim oğlum. Geldim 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 geldim. Geldim ama abi Zed'i yakalayamıyorum ki ben ya. W attığın zaman direkt kaçıyor. Q atarsa hareket hızım yavaşlayacak. O yüzden yememem lazım o Q'yu.
Evet, skill'lerini yedik, yapacak bir şey yok. Onu yediğiniz zaman dostlarım o pasifin hareket hızı gidiyor. Gittiği için de bayağı bir şey kaybediyor. Bu arada W'un yok senin. Seni keserim de. Zorlayayım mı? Tamam, zorlamayacağım ya. Şöyle minyonları tutalım. Şuna bir can çekeyim. Dümdüz tapa çıkacağım. Bizim W W deli. <laughs> Hemen kanalımızın reklamını yapalım mı? YouTube Akın Görgün sevgiler falan. Dün öyle bir tane normal oyuna girmiştim çünkü. Orada gördü birisi beni. Dedim YouTube Akın Görgün. Aa dedi. <laughs> Yani Renekton Camille değil mi dedi. Evet dedim. Bu arada Ignite'e döndüğü için şu an biraz tehlikeli durumdayım. Onu söyleyeyim. Üçüncü köşesine basacağım. Ah be. Can yenileme azaldı. Tamam, sıkıntı yok. Benim trollüm bu arada. Biraz fazla şımardık. Niye? Zaten üzerinde çok fazla para var. Hani niye duruyorsun yani orada, anladın mı? Bir tane saldırı hızı, bir tane kazma yeterli. Let's go. Canı da yüz ellinin altında olduğu için hızlı gideceğim koridora. Yani az minyon kaybedeceğim. Zaten arabalı minyon. Yani şöyle söyleyeyim. Şu an bir tane minyon kaybettim sadece. Minyonun son vuruşu önemli değil. X P önemli bu arada benim için. Onu da söyleyeyim. Bir wave daha pushlamak istiyor. Tamam, pushlasın. Normal jump potu bastı ya zibidi. Jump potu basmasa oynardım üzerine. Çok fazla minyon var ha, baksana minyonlara. Bir tane plate gitti galiba. Tamam, adam plate'ini boşa harcattı. Güzel oldu. Adam plate için geri dönmesin bir de. Bak pis döverim ondan sonra bu arada. Warwick'te böyle olma- oynamanız lazım dostlarım. Yani ölümsüzsünüz. Hani ben daha önce anlatmıştım. Volibear oynayanlar kendi ölümsüz zannediyor diye, hatırlıyor musunuz? Warwick'te kısmen öyle. Ha, Volibear bir yerde ölüyor bu arada yani hata yaptığı zaman. Pardon, Volibear falan böyle. <laughs> Ağzım falan E'ye konuşayım mı? Ama Warwick gerçekten bu arada yani kelimenin tam anlamıyla char ölümsüz. Yeter ki uygun koşullar sağlansın. Dediğim gibi Zed bizi biraz bozuyor ama Aatrox bizi çok öyle dövecek bir char değil yani. Yani böyle altmış kilo Aatrox'tan da dayak yemem yani. Kanka sen ama harbiden iyi oynamıyorsun ha. Onu sana söyleyeyim de. O Blue'yu bana versene geri ya. Sana zahmet. Şuna bir minyon çekeyim, geliyorum, bekle. Bak Zed gelsin şu an iki ve bir atarım mesela. Ignite de yok. Hemen açtım. Tık bak E'yi de açtım. Tık korkuttum. Tersine kaçıyorum ki terse kaçsın diyor da. Aha. Son anda ultim geldi valla. Çok iyi oldu. Arkada dönen minyona kurban olurum. Aa, W'sunu kullandı şu an mesela ölü bak. Yani yaklaştan da ölü, onu söyleyeyim size. Bir, bir iki tane düz vuruş atabileceğim, Q basabileceğim bir pozisyona girmesi lazım. Sanıyorum girmeyecek. Tahribim var. Ee, troll mü olur? Troll olur sanki. Gidip o tahrip patlatırsam. Ama düz vuruşlarımı alırım, sıkıntı yok. altı oldu. Bariyerim var bu arada, baitleyebilirim. Tık şöyle Q ile çektim. Düz vuruş. Tamamdır. Düz vuruş E. Bariyer. Ah be, o Q'ları yemeseydim. Neyse sıkıntı yok, benim trollüm biraz. Zaten arkaya W bıraktığını biliyordum. Hani burada savaşmamam gerekiyordu, onu size söyleyeyim. Çünkü savaştığınız zaman ne oluyor abi? Adam direkt W veya R'ye kaçıyor. Ha tabii ki orada ben birazcık yani erken basmasaydı Q ile gidip adama yapışacaktım. W'ye giderken takip edecektim ama adam çok erken bastı. Hemen şöyle W basacağım bu arada koridora giderken hızlı gitmesi için. Bakın pratik zekadan dolayı hiç mana sıkıntısı yaşıyor muyuz? Mana sürekli full, farkında mısınız? Şöyle W bastım, geliyorum. Aatrox o plate için ölecek şimdi. Bastım E'mi. Hemen bastım, tık tık. Minyon kaybedebilirim, hiç sıkıntı yok.
Ben koridorda Aatrox'u geri düşüreyim de abi. Çok önemli değil yani. Q'mu bekletiyorum bu arada. Aynen. Bakın böyle. Tamamdır. Bu kadar. Dostlarım benim koridorda üstünlük kurmam lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Benim minyon kesmem, safe safe durmam çok işe yaramıyor. Yani Warwick'le koridor ezmeniz lazım. O yüzden yani orada mesela kaçıracağım üç beş minyon gerçekten önemli değil. Aatrox'u geri düşürmem daha önemli. Bakın mesela Aatrox altı level, ben yedi level'ım. Ve o kadar minyon kaybettim. Yani normalde biliyorsunuz her videoda neredeyse dakika minyon yapıyorum. Artık birçok kişi yani oynayışıma falan daha hakim. Bu arada ikinci plate'te zorlarım lan. Ee, Z sen de salama ya. Cık, karın mı oğlum senin lan bu? Hadi gel hobi olarak yine gel de yani. Biraz fazla abartıyorsun sanki. Bu ne yapıyor lan? Kanka gene mi iki v bir atayım? Sen de paso var ya hani. Bak Allah Allah. Bir iki tane patlat patlat. Ölümcül tempo tetiklendi. Yeter. Ultime geldi. Tamamdır. Evet. Aa! Aa!
Aa, bıktım.
Bir şey diyeyim mi? Benim şu, şu şanssızlıklarımı ne yapacağız abi? Adamlar sürekli bu canla kaçıyor. Farkında mısınız videolarda falan? Tamamdır. Base'ini bozmak için yaptım bu arada. Girmeyecektim. Zaten skill'im yok, manam yok. Şöyle bir de ufak destek isteyelim artık ya. Bir harbiden adam üç kişi tapta iki iki v bir atıyoruz lan. Manam olsa bu arada oynayacağım ona da. Manam yok, dua etsin. Abi yeter ama ya. Harbiden git ya. Bir de Ignite Ignite geliyor abi arkamdan, siz kafayı mı yediniz ya? Şöyle rica ettim ormancımdan. Yani iki v bir atıyorum, o golem kesiyor. Hani <laughs> geleceğim kanka. Geldim de kankam öldüm ben. Yani gelmenin manası kalmadı artık canım benim hayatım. Hani oyun içinden geçiyorum. Yani desteğe de ihtiyacım yok bu arada. iki v bir atarım. Manam olsa iki v bir atarım da. Hani orada manam yok. Kötü pozisyondayım biliyorsun. Ölsem X kaybedeceğim falan. Bir ormancı olarak gelmen lazım. Oo bir Zarakeda ultisi geldi abi. Helal güzel, neyse en azından skor aldı. Ama Aatrox geri düşüyor, o da word yani. Minyon dokunmasını istiyorum. Zaten gerideyim. Farmda gerideyim yani, X P'de falan. Kötü durumda değilim de. Daha da fazla olurdu. Tek sıkıntı o mesela bak rakip bota bak yedi level. Benim en az iki level fark açmış olmam lazımdı. Geride olduğunuzu böyle anlayabilirsiniz yani. Rakip botlarınızda en az iki level fark olmalı. Bu arada bizimkiler mi geri düşmüş? Nasıl öyle bir fark oluşmuş ya harbiden? Şöyle gelelim tahribimizi patlatalım. Bakın kurduğumuz baskı en azından plate'leri falan alıyoruz yani. Bir şekilde gold'da mold'da öne geçiyoruz. E rahat rahat farm da kesiyoruz. E mahvolmuşumuz da bitti malum. Bu arada bu plate'i zorlayacağım. Hani önemli değil. Ölsem de önemli değil yani o derece. Kanka ah benim az canıma az canıma baitlenmeyin artık yeter. Zed neredesin oğlum botta? Gel oğlum. Ey kötü kullandım. Aa Nocturne buradaymış. Aa tamam ilk kuleyi alacağız. Güzel. Bak işte oğlum bunları yap ya. Bu hareketleri yap ya. Gayet güzel ya. Bu kadar abi. Yapacağın hareketler bunlar ve güzelim ya. Artık minyona vurabilirim zaten. Kuleyi alacak her türlü. Ufacık bir destekle oyunun içinden geçerim abi. Onu da söyleyeyim bak. Hatta geçen Renekton maçına demiştim. Benim dedim Shaco gibi bir ormancım olsa oyunu rakip sıfır altı falan gider demiştim. iki ve bir atmama rağmen iki dört bu adam. Bu da iki iki yani. Düşün. Yone neredesin lan? Kanka canı sıkarım bu arada. Canı cidden sıkarım. Aynen. Sen kaşındın ama flash gitti. Psikopat Warwick. <laughs> Yapıştır abi. Bundan sonra spamlıyoruz. Hemen bir tane Tiamat'ı aldım. Koridor pushlayabilmek için rahat. Şöyle canım falan yenilemesi artık gerek kalmadı zaten. Hemen gidelim. Koridorumuzdan baskı kurmaya devam edelim. Takımımızın botu iyi. Mid yani kötü durumda. Farmda falan da geri düşmüş zaten. Şu an geride diyebiliriz. Ormanda bu arada Nocturne oğlum A F K farm attın lan. Nasıl ya? Zed nasıl senin önünde? Zed bu arada acayip orman dönüyor dostlarım. Bak o da olabilir yani. Şimdi adamı da şey yapmak istemem ama. Ya şimdi oğlum yine de bu kadar fark olmaz ya. Dakika on ikide. Normal değil yani bu fark. Aa Yone göndermişler karşıma.
Gel buraya. yirmi kilo yöneden de dayak yemem. Bariyer kanka. Tanış. <laughs> Bariyer kanka. Orman diff mi? Yapma oğlum be. Gerçi sizin için olabilir evet. Şimdi adam bota gitmedi ki tapa gelmekten. Karşıma kim gelse dayak yiyor, adam tapı tuttu yani. Bu arada şu anda orman difflemelerinin sebebi yine biziz. Hani ben bunu söyleyince şey diyorlar. Oyunda yaptığın her şeyin sebebi sen misin gibi davranıyorsun. Her şeyin sebebi değilim ama anlattığım şeylerin sebebi benim doğal olarak. Gerçi bu karşı tarafın anlama kıtlığından dolayı olabilir ya. Benimle ilgisi yok yani pek. Hani adam o anlamı çıkartıyor mesela. Halbuki öyle bir şey demiyorum ben. Harbiden bunu anlama kıtlığı denir yani. Kimse kusura bakmasın ama. Çünkü düşün, ben diyorum ki mesela şu an orman diff diyorlar. Niye? Benim yüzümden. Sebebi ne? Açıklıyorum. Adam tapta dayak yediği için paso gelmek zorunda kalıyor. Muhtemelen Aatrox sürekli yardım spamlıyor falan şu an. Sürekli bunu yaptığı için ne oluyor abi? Kanka bu arada git be git. Vallahi seni de kesmek istemem yani gerçekten. Zed nerede? Şöyle bir ward atayım da şuna beni görmesin. Hani Blue'un canı da görmesin. Şu an Ignite'ınız yok, bunu biliyorum. iki ve bir atıyorum, gayet güzel. Abi o, o Ignite'ı bırakma işte ya, neyse tamam sıkıntı yok. Blue'yu aldım, o bana yeter. <laughs> Psikopat Warwick oynayışı bu aslanım. Bu öğretici falan değil, psikopat Warwick. Ama dediğim gibi neyse, ne anlatıyordum? Burada benim etkim ne takıma? Aatrox sürekli muhtemelen yardım spamlıyor. Kardeşim gel, bu adam hani oyunu, oyun oynatmıyor bana diyor. Ki hatayı kendi yaptı yani, şurada gelip bana öldüler, geldi burada öldü falan. Hani kendi hata yaptı. O seviyeye gelmesinin sebebi kendisi ama sonuç olarak hata bir kere yapıldı. Ormancısının destek atması lazım. Ormancı destek atmak için sürekli tapa geliyor. Tapa geldiği için ne oluyor dostlarım? Rakip takım diyor ki işte rakip takım botu yani daha doğrusu ezildiği için jungle diff. Jungle diff olduğundan mı? Hayır. Sadece Zed'in tapa gelmek zorunda kalıp bota yardım edememesinden dolayı. Sonuçta tapta bir baskı var. E Nocturne de bana gelmiyor atıyorum. Mesela bota gidiyor. Ne bileyim Akali falan roam atıyorsa atıyor vesaire. Takımda bir baskı var. Rakip takımın üzerinde. Tapta bir Warwick var. Şu anda oraya gitmezsek bu adam tapı yarıp geçecek. Otoban yapacak ki ona rağmen yaptık, görüyorsunuz zaten. Skoruma falan bakmayın bu arada. Warwick oynarken böyle. Yani onu size söyleyebilirim. Sizin gidip de işte can oynar gibi böyle iki sıfır on on dört falan gitmeniz mümkün değil yani. Burada Warwick oynuyorsunuz. Hani böyle şeyler takmayın. Ölümünüzü takmayın yani. Ha tabii ki ölmenizin mantıksız nedenleri varsa mesela az önceki ölümüm dümdüz troll yani. Onlara kendiniz zaten az çok aşinasınızdır. Şimdi gelelim, bakın Zed yine burada. Bu arada Zed'in şey farm farkı taptan aldığı farmlar olabilir. Şuradan bir ultimi basıp kaçacağım. Yani çünkü üzerime gelirlerse ölürüm. Ignite'ler de bitmiyor malum biliyorsunuz. Ultim flash gibi kullanabiliyorum. O çok güzel bir yöntem. Hemen gelelim şuradan bir Yampiri'yi alalım abi. Zed buraya gelirse bu arada muhtemelen savaşırız. Şöyle şuraya bir ward atayım. Tamam, Zed top'ta, sıkıntı yok. Hemen gidelim top'un push'unu alalım. Dediğim gibi Zed buraya geldiği sürece, yani burayı tuttuğu sürece benim takımım mid'den bot'tan bir şeyler kazanacak. Ha buraya gelmedi mi? O zaman ben top'tan bir şeyler kazanacağım abi. Şu an rakip takım, yani benim bu kadar ölmemin sebebi de zaten o. Rakip takım diyor ki benim, bizim Warwick'i durdurmamız lazım. Tamam kardeşim Warwick'i durdur, gel. İki gel, üç kişi gel. Ben öleyim hatta. Ama bak bottan neler kaybediyorsun, mid'den neler kaybediyorsun. Ha bu arada bunu yapmıyorsa takımınız, o takımınızın eşekliği. Yani ona hiç kızmayın, etmeyin. Tilt de olmayın açıkçası. Hani bazen tabii ki ben bile tilt oluyorum yani. Geçen videoyu görüyorsunuz mesela. Kızdım ama ben mesela güldüm, hani bayağı güldüm. Kimseye de kanserlemedim. Mesela chatten metten kimseye bir şey yazmadım. Kendi kendime konuştum. Kızdım, tepki verdim. Hemen gelelim şöyle bir tahrip patlatalım, çıkalım buradan. Flash'ım var zaten. Tamam da tahribi çık patlattım, çıkıyorum. Aatrox canlı diyor. Tamam, Aatrox midden döndü herhalde oraya. Güzel, bakınız. Yone buraya geldi. Aatrox buraya geldi. Yine tapta iki kişiler. Botta bir şeyler kaybediliyor. Halbuki mesela bana gelmek yerine bota gitselerdi ne olurdu? Belki shutdownlar falan patlayacak orada. Bir anda maça geri dönecekler. Atıyorum tabii öyle bir şey olabilir mi bilmiyorum ama sonuçta olabilir değil mi? Ha, olmaya da bilir evet ama olma ihtimali de var. Rakip takımın tercihi bu. Hala bana geliyor mesela. Herhalde kızmış artık o Zed. İlk madar ettim ya onu bir level'da iki kişinin arasında kestim. <laughs> Kızmış orada. Bakın farmımız da ufak ufak toparlandı bu arada, fark etmişsinizdir. Hani bir şeyler kaybettik ama yani bir şeyler de kazandık. Hemen vadi geliyor bu arada. Top iki gelir şu an eğer vadi buraya gelirse.
Zed en son bottaydı. Şu an hani base atıp gelmiş olsa bile yetişemez gibi geliyor. Tarih patlattım, çıkıyorum. E'ye basacak, slow atacak bana. Arkama dönüp direkt yeteneklerimi kullanabilirim. Oo, one shot yedik. One shot yedik, benim hatam. Ama sıkıntı yok, yine top üç. Problem değil. Mid'de mesela şu an Yone'nin canı az, burayı pushlayamayacak. Bakın ölecekler şimdi burada. Mahvolmuştan sonra şöyle agresif build'e gideceğim bu arada. Guinsoo'ya mı gideyim, Kraken'e mi? Hmm, Guinsoo yapacağım. Şu alt eşyasını alalım on etkisi için. Bu arada Kalista kolunu kırarım. Geliyorum. Bekle, geliyorum. Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. <laughs> Aslanım ana ekranda ne yazıyordu girişte? Warwick seni avlıyor. Aha geliyorum şimdi, bekle sen. Evet, mid'de Yone ölmüş canı az olduğu için. Yani bize geldiler üç kişi. Mid'de baskı kuruldu. Yone'nin canı azaldı. Azaldığı için şu an öldü. Aa, Kalista hala duruyor kanka. Gel buraya gel. Kayıtla bakayım. Kayıtla bakayım çocuğum, nasıl kayıtlıyorsun? Kayıtla bakayım çocuğum hadi. Hadi kayıtla. Arındırın mı var senin? Senin arındırın mı var? Bu arada ucundan tut daha ultiyi. Senin arındırın mı var ya? Sen büyüdüğünde arındır mı basıyorsun? Aslanım sıfır altı gidiyorsun. Sen Warwick'ten iyi bir v bir atıyorsun. Gerçi hedef ödülü aldılar galiba o kuleden. Word diyebiliriz. Hani Kalista adına söylüyorum yani. Hedef ödülü aldığınız zaman orada alıp ölmeniz çok şey değil, kötü değil. Zaten geride olduğunuz maç olduğu için zaten öleceksiniz <laughs> siz her türlü. Şu kuleyi alalım abi. Zed burada, Aatrox orada. Yone nerede bilmiyorum. Yone ve Lux. Yone botta. Bir tek Lux gelebilir. Sabaha kadar gelsin. Bu arada oynadığınız karakterler yani bu oyun bilgisiyle gelişen bir şey dostlarım. Hani oynadığınız karakterin potansiyelini bilmeniz gerekiyor. Yani karşıma kim gelirse beni keser. Mesela rakipten dört kişi gelse beni öldüremeyecekleri pozisyon olabilir. Ama o dört kişi hangi dört kişi? Bunlar çok önemli. Mesela Renekton maçında hatırlarsınız bir Ashe vardı mesela. Benim canımı çok sıktı. Sıkmasının sebebi neydi? Abi Ashe kite'lıyor. Hani adam bir slow veriyor zaten, düz vuruşla slow veriyor. Ben patates oluyorum. Hemen böyle canı yüzde ellinin altına indi zaten, hızlı alacağız. Tamam, çıktım buradan. Bakın mesela ben altı kere öldüm değil mi? yedi kere skor alıp altı kere öldüm. Takım bize hiç flame atıyor mu şu an? Atmıyor. Niye? Çünkü zaten bir işe yarıyoruz. Hani yapmamızın mesela ölümümüzün bir nedeni var. Tabii ki hatalı öldüğümüz yerler var, oraları kabul ediyorum. Ve söylemekten de çekinmiyorum zaten. Ben hatalıyım diyorum mesela. Düz. Aa! Kalista kanka sen harbiden. Aa, E'yi kötü bastım. Tamam, teşekkür ederim Lulu. Sıkıntı yok. Ultim falan dönmüştü. Flash'ım da vardı. Hani her türlü yetişirdim de E'yi kötü bastığım için hani ultimden flash'ım olacaktım. Hiç gerek yoktu. Bir de sıfır sekiz yani şu an Kalista. Hani ona harcanan her kaynak şu an yazık yani, onu söyleyebilirim. Bu arada Lulu'nun arkamda oynaması çok doğru ya. Abi ya bir Lulu yiyebilir miyim şu an? Tamamdır. Bakın sırf o Lulu yüzünden. Şu anda var ya bak burada bir ve beş atarım. Lux da geliyor. Bak gelsin, o Q'yu kaçırdan da öldü. Gel oğlum buraya. Ah be, Q'yu bastım. Yemin ediyorum havada bastım Q'yu bu arada. Savaşırım, savaşırım, savaşırım. Var çok fazla burst. Oha, dört kişi gelmişler. Bu arada Lulu ulti bana mı attı? Bana attıysa teşekkür ederiz. Başaramadık diyelim ama bana atmadıysa biraz trollemiş olabilir. Guinsoo bitti. Gayet güzel, gayet güzel. Bu arada orada Aatrox bir canla kurtuldu yani. O Aatrox ölseydi reset alacaktım. Diğerlerini devam edecekti falan. Başaramadık abi. Bir de çok kalabalık abi. Şey yani öyle bir kalabalık ki. Kaos var orada. Kime vuracağımı şaşırdım. <laughs> Ya şurada flash atarken Lux'a Q'yu tuttursam şuraya gidecektim. Flash'a geri dönüp falan bir şeyler yapardım ama can sağlığı. Şimdi dostlarım buradan Kraken'e dümdüz bak şimdi. Seyret seyret. Şununla başlayalım.
On hit etkisi için. Bak Lulu arkamdayken ne oldu gördünüz mü? Ben mesela orada normalde direkt düşerim. Ama Lulu işte kalkan atıyor, ulti falan atıyor ya. Ne oldum orada bir anda gördünüz mü? Böyle bir şey Big Boss'a dönüştüm. Hani birileri düşse hemen arkasına diğerleri düşecek. Bu arada dostlarım geçen benim Ranked maçında ben kızmışım oyuncular, tamam mı? Demişim kötü oynuyorlar falan. Adam diyor ki düşük elo'ya giriyorsun. Adamlar kötü oynuyor diye kızıyorsun. Lan o adamlar plat lan. Siz şaka mısınız? Ya bunu söyleyen adamın aklından şüphe ederim bu arada, onu söyleyeyim size. Adam platin elo'ya gelmiş. Yani oyunun en azından temel mantığını kavramış. Ve oynayışlar bu şekilde. Bu arada dünkü Jinx dostlarım ikiye on altı maç bitirdi. ikiye on altı. Adam ikiye on altı maç bitiriyor ve ben sinirlendiğim için ki chatten değil ağzımla sinirleniyorum. Hani kimseye flame atmıyorum. Bana diyor ki adamlar kötü oynuyor diye kızıyorsun. Lan tabii ki kızacağım. Sen platin elo bir oyuncusun. Sen şaka mısın? iki on altı ne? Hani otofil gelsen iki on altı gitmezsin. O cidden çok komikti dostlarım. Ona bayağı güldüm bu arada. Direkt hiç muhatap olmuyorum zaten insanlara. Banlıyorum ben. <laughs> Tamamen temiz bir kitle oluşturalım istiyorum. Gerçekten hani samimiyetimle söylüyorum bunu. Hani bazı insanlar etkileşim olsun işte beğeni kasıyorlar, yorum kasıyorlar falan diye kimseyi banlamıyor, tamam mı? Her türlü hakaret, işte aşağılama, saçma sapan cümleler falan birçok kişinin kanalında gayet normal. Ama ben bu tarz şeyleri kabul edecek bir insan değilim. Eminim sizler de yorumlarda görseniz rahatsız olursunuz yani. Köyü kaçıran da öldün kanka. Gel buraya. Kanka öl artık. Artık o flash'ımı atacak, yapacak bir şey yok. Gayet güzel. Yani Lux için ölmek mantıklı mı? Evet güzel güzel. Tam skoru çok iyiymiş. Sürekli birilerini eksiltmeye çalışıyorum. Sürekli üzerine birilerini çekmeye çalışıyorum. Split mantığıyla düşünün dostlarım. Mesela ben Trundle oynadığım maçta hatırlarsınız. Böyle hep ölüm sayım yüksek. Split'e gittiğim zaman ölmekten çekinmiyorum. Ha tabii ki ölmeseniz daha iyi. Mesela ben şu an bota gitsem daha iyi bu arada. Muhabbetten falan bakın. Yani şu an garanti kazandığımız için benim sayemde takımımız zaten kasıldı artık. Hani adamlar Snowball'un anasını ağlattı tabiri caizse. Çünkü sürekli atıyorum bize dört kişi geliyorlar. Botta bir kişi kesiyorlar Kalista'yı. Hepsi bize geliyor. Mid'de adam tek başına kalıyor. Kesiyorlar falan. Sürekli rakibi yanlış pozisyonda bırakıp öldürtüyoruz. Bakın mesela rakip hata yaptı. Hemen takımımızı değerlendirip baron alıyor. Mis gibi. Rakibi cezalandırdığınız zaman inanın oğlum al artık lan baronu. Tamamdır. Ben bunu niye alamıyorum? Aa ben de gold bekliyorum ya. Neyse dur. Üstünde yer yokmuş. Pardon. Tertemiz baronumuzu da aldık. Mükemmel dostlarım. Şu anda yani yan koridorda gelip de beni kesebilecek muhtemelen tek kişi Zed. Zed olmasının sebebini zaten açıklamıştım. Bizi kite'lıyor. Yani hasar vuramıyorum. Can çekemiyorum. Doğal olarak ölüyorum. Bu arada kim yardım isteği attı bana? Jinx. Niye? Ne yapayım oğlum oraya gelip? Yani normalde gitmem bu arada da neyse gideyim hadi, takım güçlü. Şöyle bir şuna gidelim. Yat oğlum. Ward'umuzu kestik. Burada bir olay var. Şöyle gideriz ona. Canı azaldı zaten. Tamam gerek kalmadı. Ben bottan gideyim. Side lane'de daha güçlüyüm. Bu arada bir şey diyeyim mi? Eksi yirmi I Q falan diyor ya Aatrox. Çok ayıp ediyor. Yani Aatrox'un yaptığı yemin ediyorum hani namertlik. Onu size söyleyeyim. Top'ta adam resmen senin için iki ve bir oynadı. Oğlum delikanlı olun lan. Yakışıyor mu lan böyle şeyler? Hani mesela bot, bot söyler anlarım. Niye? Adam top'ta kurdu kampı oraya böyle. Ateşini ateşini yaktı. Köz yaparken birlikte top lane oynadılar. Bot eksik kaldı. Ama bu bir de top'un bunu söylemesi yani bir şey değil mi? Benim ormancım bu kadar gelecek. Yani yine tekrar ediyorum. Ama yani ben cidden hani ona sıfır falan oynardım o maçı. Öyle söyleyeyim. Guinsoo var. Şunu hızlı alırım gibi geliyor. Sağ kuleye bırakıyorum. Kite might yok abi hemen. Bam güm. Küçükleri bırakabilirim. Tamam. Küçükleri çölmek mantıklı değil.
Neyse Kraken'i bitireyim. Şimdi dostlarım buradan tanka gideceğiz. Şu üç eşya dostlarım. Mahvolmuş. Guinsoo, Kraken. Ya bu üçünü aldığınız zaman karşınızda tank, kırılgan, support, mid fark etmeksizin dehşet bir hasar vuruyorsunuz. Ölümcül tempo ile oynuyorsanız ultinizle böyle one shot falan atabilirsiniz. Çünkü ciddi hasarlar çıkartıyor. Bunun üzerine de artık full tank gidiyoruz. Zaten hasarımız yeterli olduğu için artık ölmemeye oynayacağız. Mesela alacağım eşyalardan mesela Hullbreaker. Dediğim gibi Zed'in karşıma gelmesi gayet normal. Rakibim benim karşıma Zed'i göndermesi de normal. Yorar çünkü kayıtlar kayıtlar durur. Ben buradan çıkmam lazım. Hani Kalista var, Lux var falan. Üzerime yavaş yavaş oynuyorlar. Zaten Serylda da var. Ultim var, sıkıntı yok. Ulti atar kaçarım. Yine bana üç kişi geldikleri için takımı yalnız kaldı rakibin. Kovalamıyorlar. Tamam, güzel. Aatrox şu an ölüyor burada. O W bastım. Bekliyorum. Lux base attı galiba. Tamam, Lux base bozdu herhalde. Çünkü üstüme gelmez bu normalde. Bakın şimdi. Sadece ulti bastım. Gördünüz mü ne kadar hasar vurdum? Bu arada adam kötüymüş. Yani bir on bir olması gayet normal. Ben Lux burada hani beni baitliyor. Base atmadı, bozdu zannediyorum. Ama adam bozmamış, ona rağmen üzerime geliyor. Yani bu troll bu arada. Ultim bekleme süresi de çok kısa yani, onu da söyleyeyim de. Şöyle düşünün. Üzerinde bir tane cooldown yok. Bakar mısınız? yetmiş saniye bekleme süresi var. Yani cooldown eşyası falan alsam demek ki Char yirmi otuz saniyede bir ulti basacak. Şu anda bu arada eşyayı bitiremeden base atmışım. Bu benim eşekliğim. Bu arada hayatta elli gold falan beklemem. on gold bile beklemediğim zamanlar oluyor. Ama eşya bitti. Yani şu eşya bayağı kuvvetli oluyor. Bizi de tanklaştırıyor. Ayrıca saldırı gücü falan da veriyor. Önemli yani. Beklememe değebilir. Çok öndeyim. Bir de takım yanlış zamanda base'ler atıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Base'i aynı anda atmalı ve aynı anda çıkmalısınız. Tabii ki bunu solo queue'da yapmanız çok zor ama üst elo'larda yine buna benzer şeyler yaşanıyor. Yani adamlar en azından dur base atayım, tempo bozulmasın falan diyebiliyor. Ama yani plat elo ben düşük bir elo demiyorum ama öyle aman aman yüksek bir elo da değil. Tempo kaybettiriyorlar bize. Yani mesela ben base attım, tamam mı şimdi? Takımım base atmadı. Ne oluyor mesela? Onlar dört kişi base atıyor, ben tek kalıyorum. Ya da üç kişi base atıyor, iki kişi kalıyor. Bu sefer üç kişi maça dahil oluyor, iki kişinin gelmesini bekliyor. Bakın mesela bak base atıyorlar. Bak şimdi. Hatalı base nasıl olur? Ben geldim, koridoru pushlayacağım. Kule alacağım. Adamlar base atıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü onlar base atacak şimdi, adamlar gelip top'a beni darlayacaklar. Halbuki onlar orada olsa mesela beni darlamaya gelemeyecek adamlar. Top'u pushladım, bakın şimdi botta zaten üç kişi olduklarını biliyorum. Bir kişi öldü, ikisi de burada. Bana en fazla iki kişi gelebilir. Yone de burada gözüktü, tamam. Lux nerede? Bir tek Lux beni tutamaz. Ulti basa direkt keserim. Tamam, Lux burada bakın midde. Support Lux'a koridor tutturuyorlar. Troll'e bak. Kuleyi aldım. Lux yaklaşma oğlum. O Q boş attan da ölürsün. Attın. Evet, aferin, tebrik ederim seni. Bir yaklaşsana kanka, bir şey konuşacağız. Ah bak Zed gelme sen ya. Oğlum Zed geldim var ya. Hem çok canımı alıyorum, kayıtlıyor falan zibidi ya. Gidelim ormanı çalalım Zed'in. Zaten tapı açtık. Şuradaki ward'u kıralım. Bu arada ward'u buraya atmayın dostlarım. Şuraya atmanız gerekiyor. Guinsoo var, hızlı alırım zaten. Hasara baksana abi. Çalalım orman kamplarını, Zed'i de geri düşürelim. Tamamdır. Şimdi geldik dostlarım pushlamaya. Zaten bottan baskı kuruluyor. üç kişi burada. iki kişi ölü. Şu an top side'da kimse yok. Yani ben burayı hızlıca pushlayıp dümdüz inhibitöre vurabilirim. Takım niye geri çıkıyor? Aa abi bir şey diyeyim, takım rotasyon bilgisi sıfır bu arada. Ben mesela şu an buraya açılırsam öleceğim. Çünkü bana gelecekler garantiye. Şu köşede bekleyip Zed'in şuradan falan çıkmasını bekleyebilirim aslında, biliyor musun? Şuradan geçer mi? Geçmeyecek. Geçse de şurada bekleyecektim. Böyle çok seviyorum köşelerde beklemeyi. Adam hiç beklemiyor benim oradan çıkacağımı, tamam mı? Adam adımını atıyor, beni görüyor. Hemen herifi yiyorum. Hemen gelelim mid'i de pushlayalım. Bu arada Q basıp büyük minyon kaçırıyorum. Allah'ım bir şey diyeyim mi? Profesyonel oyuncu falan olsam yani her gün koçtan laf yerdim herhalde ben ya. Düşünün böyle dakika minyon ilerliyorsunuz ama o dakika minyon içerisinde bir tane bile araba minyon yok.
Oğlum buna vuruyorum lan lan minyon. Aa. Char sapıttı. Minyonu seçiyorum, kuleye gidiyor. Tamam, inhibitör açtık abi. Top inhibitörü mü açtık? Takımımız öldü ama galiba biz bir şeyler aldık. Tamam, sıkıntı yok. Word diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu arada Warwick de hiç kule alamıyor ya. Bu ne oğlum? Trundle olsa şimdi otuz kere var ya, oyunu bitirmiştim ben. Warwick'in de tek kötü yanı bu bence. Gel oğlum Zed. Sen gel oğlum buraya. Aha. Gel oğlum Kalista. Bak şimdi one shot'la Kalista'yı. Gel buraya. Q basacaktım. M dönecek zaten. Oğlum bir tane e, Q basayım lan. Bariyer basamadım ya. Bariyer basamadım, E basamadım lan, bir tane Q basayım. Nasıl kayıtlıyorlar beni? İşte Warwick'in sıkıntısı bu dostlarım bu arada. Malvik mi? <laughs> Aynen aynen bro. Burada güldüm buna yani. Yat yere ezik. <laughs> Yat oğlum. Getirin oğlum platları, Akın abiniz şov yapacak. <laughs> on sekiz level'ız bu arada. Aatrox on beş level. Bakalım on sekiz level olan başka birisi var mı? Nocturne var. Yani on dört kili maşallah. Yani bu kadar camp ve skor olması gayet güzel. Bu arada bak Nocturne'un iyi oynadığını düşünüyorum. Kötü oynuyor diyemem. Ama oyun bilgisi eksikliğinden dolayı şu an platta. Oyun bilgisi eksikliği nedir? Ben burada savaşırken golem alması. Yani burada golem bırakacaksın kardeşim. O golem bırakıp buraya geleceksin. ikide ikini atacaksın. Ondan sonra paşalar gibi gideceksin, o golemi keseceksin. Reset'ten alacaksın. Bir anda üzerine ekstra beş yüz altı yüz gold. Sen şimdi diyorsun ki lan dur şurada yetmiş gold alayım, elli gold, seksen gold, yüz gold neyse. Onu alayım sonra giderim. Öyle bir şey yok. Bak ormancıyken öyle bir şey yok. W şöyle bir açtım, tamamdır. Gel oğlum Kalista. Kalista tek ultiyle one shot atıyoruz bu arada, çok tatlı ya. E'yi basıyorum hasar yemeden şöyle yaklaşacağım ona. Tamamdır. Gerek kalmadı. Senin arındırın var değil mi? Al sana arındır. Tamamdır. Oğlum arındırım var. Ben üzerine ulti basabilirim. Sen bunu niye anlamıyorsun bir türlü? Bana basma artık arındırını. Hani başka yerde kullansa belki ölümden dönecek ama zaten yani nereye kaçacaksın yani? Warwick'im. Baksana Allah'ın aşkına base'ine ne kadar uzaksın. Senin base'i beni kayıtlamam mümkün mü? Bu arada çok keyifli maç ya. Şu an çok eğleniyorum. Yani maçı kaybetsem bile eğlenirim yani, öyle söyleyeyim. Kalista rap. Bence Kalista raplik bir şey yok ya. Kalista öndeydi bu arada botta yani. Baskı yiyince adam geri düştü. Ha kötü olduğundan bu arada top'ta oynayışından direkt ben hatalı oynadığını söylemiştim. Ama yine de böyle rezalet oynamıyordur bence yani. Klasik Elo'nun oyuncuları bence. Böyle birbirlerinize bu arada dostlarım flame atmayın gerçekten. Yani sözlü olarak söyleyin. Misal ben bakın yani dünkü videomda bir ton söylendim ama mesela chat'e gidip bir tane bir şey yazdım mı? Yazmadım. Yazmayın dostlarım gerçekten. Adamların buradan anasını avradına sövün ya. Adamlarda kuru yer bırakmayın ama gidip de böyle yazmayın abi. Yazmayın yani. Yazdığınız zaman takımın moralini bozuyorsunuz. Siz yazdığınız için dikkatiniz dağılıyor. Oyunda geri düşüyorsunuz. Odağınız bozuluyor. Takımınızı tilt ediyorsunuz. Yani çok fazla eksi özellik abi. Yani sayısı yok. Blue'ya vereceğim bu arada yardıma geldiği için. Hesapta altın bir olmuş. Şöyle vuran hasarda da gayet iyi durumdayız. Yani Jinx tabii ki menzilinden dolayı daha fazla hasar vurması normal. on yedi bin dokuz yüz altın. En fat kişi Nocturne'dü yanılmıyorsam. Onun önündeyiz. Hatta maçın önündeyiz yani bakın. dokuz kere öldüm. Evet. Bunu her zaman söylüyorum. Hiçbir kimsenin dokuz kere ölme lüksü yoktur. Ancak Warwick böyle bir char. Yani bu char'ı oynarken ölmeyi göze almalısınız. Yani siz çünkü araya giriyorsunuz, ölümüne abi. Char'da geri vites yok abi. Ya hep ya hiç. Eğer bu tarz oynayamıyorsanız kusura bakmayın, Warwick oynamayacaksın. Yani arada kalan char bu. Syndra değilsiniz. Menzilini koruyarak uzaktan hasar veremezsiniz. İçeri gireceksiniz. Bu da çoğu zaman ölümünüzle sonuçlanabilir. Ancak inanın eğer takımınız bir yerde bir şeyler kazanıyorsa zaten o ölüm mantıklı bir ölümdür. Benim takım bir şeyler kazandı. Bakın on sekiz bin altın kazanmışım. dokuz kere ölen bir adam nasıl on sekiz bin altın kazanabiliyor? İyi oynadığımız için.
Yani aslında o ölümlerin hatalı olan kısımları tabii ki var. Hepimiz insanız, hata yapacağız. Ancak mantıklı ölümlerde bizi oyunda geri düşürmüyor. Bu da en büyük kanıtıdır zaten. Tekrar ediyorum, bu flame için de ayrıca azaltın dostlarım. Kesinlikle flame oyundaki yaptığınız en büyük hata, yani hata bile diyemeyiz çünkü kendi kararınız bu. Kulelere verilen hasara bakmak istiyorum klasik olarak. on beş bin. Oo, güzel vurmuşuz bu arada. Tebrik etmek lazım, gayet iyi. Ve son olarak dostlarım, hala burada kalıp bizi seyredenlere selam olsun. Siz bizim has seyircimizsiniz zaten. Şu anda diğerleri çoktan gitti. Diğer videoları aratıyorlar. Ama hala sen buradasın ve beni dinliyorsun. Çok teşekkür ederim. Senin sayende bu kanal büyüyor. İnanın sizin yeriniz benim için çok başka. O yüzden de ufak bir açıklama yapmak istiyorum bizim kemik kitle için. Hani sizin fikriniz önemli. Kemik kitlenin keyif alması benim için çok değerli. Bir seri yapmayı düşünüyorum. Birçok kişi bunu istiyor. İşte sıfırdan serisi yap falan dediler. Ben de baktım. Gerçekten uzun sürede bu seriler yapılmıyor. Yani en son Oyun Bros yedi yıl önce yapmış. Bir de yakın zamanda Adro yapmış ama o da nişancıda yapmış. Yani top lane'de en yakın tarih yedi yıl öncesi. Hani siz de böyle beğenir misiniz? Böyle bir seri yapalım mı? Eğer istiyorsanız dostlarım muhakkak bana söyleyin. Çekimlere başlayayım. Bir tane otuz level hesap ayarladım. Custom şu an hazır. Bekliyor. Sıfır unrank. Direkt gelip rank kasmaya başlayacağız. Böyle bir videoda üç maç dört maç olacak mesela. Böyle kısa kısa kesitler halinde. Paylaşmayı planlıyorum. Sadece bununla kanala boğmayacağım. Yine gameplay'ler gelecek ama ara ara mesela haftanın iki günü üç günü sıfırdan bir seri yapabiliriz diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bu split bitmeden hesabı artık sıfırdan serisinin hedefi neyse oraya çıkartalım. Mesela atıyorum elmas ya da daha düşük bir hedef de koyabiliriz, fark etmez ama elmas bence ideal bir hedef. Öyle aman aman zor değil, çok da kolay değil. Elmas seviyeye gelmişseniz zaten oyunda bir yerlere gelmişsiniz demektir. Ben en azından öyle düşünüyorum. T R'nin elmas falan şimdi tartışmayacağım, konuyu uzatmayalım. Fikrinizi bekliyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri de seviyorum. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.